Be.
Dur bir tane daha 300 kusurluk yükleyelim. Şey olsun. Ya yok. Olmayınca olmuyor ya. Şöyle bir baksam bir izleyicinin... Lan izleyici bir ucu attı. Ulan!
Oha.
Diyeceğim ki tam. Ulan şurada. Ulan!
Oha.
Diyeceğim ki tam. Ulan şurada izleyici biri şey atsa Allah atmış, gördün mü bir kusur ucu. Yemin ederim bak ben yüklemedim. Ben şimdi yüklüyorum.
Ana.
Bak. Bak ben kendim 325 UC şimdi yükleyeceğim bak.
Teş- Teşekkürler chat.
Kim attı lan onu?
Teşekkürler.
Vallahi Allah. Ben buzlarını da böyle çıkartmıştım biliyor musun? Ben kendim 30-40 bin lira yatırdım yatırdım, çıkmadı çıkmadı. İzleyiciler attı attı böyle denedik durduyduk. Ha bak 1500 kusur oldu. Birileri UC gönderiyor bana. 500 kusur oldu. Birileri UC gönderiyor bana.
Adamsınız chat.
Vallahi ya. Yani 600 UC falan gönderdi herhalde. Aynen 600 kusur UC.
Çok iyi abi. Bu arada çıktı Serhan. Geçmiş olsun.
Hadi bakalım o izleyici atan kardeşimin şansına. Hadi bakalım aslan parçası.